Hikmet Genç Akşam Gazetesi. İttifak yokmuş gibi çek pampa. Yeniden aday olmuştu. Belediye meclis üyesi listelerinde istediği adayların isimleri yazılmadığı için posta koymuştu İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet. Adaylıktan çekilirim ha deyince ortalık karıştı. Neyse ki ikna ettiler. C H P'nin İzmit adayı oldu. Fatma Hanım'ı ikna etmek için DEM devreye girdi. DEM kendi adayını çekti, C H P adayını destekleme kararını aldı. Dikkat ediniz lütfen. Fatma Hürriyet'in belirlediği adaylar belediye meclis üye listesine alınmamıştı. C H P içindeki kavga da bu yüzden çıkmıştı. Lakin uzlaştılar. Meclis üyeliği mukabilinde Kandil uzlaşısı gereğince DEM adayını çekip C H P'yi destekleyeceğini ilan etti. C H P'ye soruyorsun. DEM'le işimiz olmaz diyor. Peki bu ne müdür? Ya da eş müdürler. iki bin on dokuzda C H P adayını direkt desteklemişti. H D P DEM. Mevzuyu bu kadar dolandırmaya, hatta aslında halkı dolandırmaya ne gerek var? Esenyurt'ta da C H P DEM'in istediği ismi aday yapmadı mı? Meclis üye listesine mebzul miktarda demli isim koymadı mı? İstanbul'da bazı ilçelerde DEM adaylarını çekip C H P'yi destekleme kararı almadı mı? Ayrıca DEM yirmi iki ilçede neden aday göstermedi? Neden yahu? İstanbul'u Beştaş ve Çepni eş başkanlarla idare edeceksiniz. Esenyurt zaten sizde. Diğer ilçeleri almaya gerek yok. Öyle mi? Siz Nejat Uygur'un tabiriyle çırpıntı mı geçiriyorsunuz? Güya C H P'ye zarar vermeden C H P'yi destekleyecekler. Diğer bileşenleri olmayınca ikili ittifak çok göze batmaya başladı. Neticede C H P terör örgütünün siyasi aparatlarıyla iş tutuyor. Kandil ille de kent uzlaşısı diyor. Bundan iki taraf da zarar görebilir. C H P'liler yeter artık Kandil'le teröristlerle kucak kucağa diyor.
Demliler de en son Bay Kemal'e destek verdik, herkesten gizleyerek Ümit Özdağ, MİT ve üç bakanlık verip bizi yarı yolda bıraktı diyor. Ama diğer taraftan Kandil'in talimatlarına uymak gerekiyor. Her yerde C H P'nin kazanması için çalışmalı Dem. Ama çaktırmamalı. Hatta C H P ile kavga ediyormuş gibi de yapmalı. C H P de aynı şekilde mukabelede bulunmalı. C H P eş başkanı Özel, Dem aleyhimizde çalışıyor, bize kaybettirmek istiyor diyor. Demli Sakık, he ya kaybettireceğiz diyor. Fazla da suyunu çıkarmamak için Dem Kocaeli İl Başkanı Nuri Tan, Dem İzmit adayımızı çektik. Biz muhalefete kaybettirmek istemiyoruz diyor. E Dem İstanbul Belediye eş başkan adayları Beştaş ve Çepni'nin son anda çekilip C H P'yi destekliyoruz da diyebilirler mi? Kent uzlaşısı diye yutturmaya çalıştıkları strateji işte bu. İttifak yokmuş gibi çek pampa.